Merhabalar, hoş geldiniz sevgili fal severler. Yay Mart'a bakacağız. Yay burcu olan Mart ayının fincan falı yorumunu yapacağım. Son bir burç kaldı, Aslan burcu. Sevgili aslanlar, sizlere de falınıza bakıp göndereceğim. Önce yaya bakalım. Evet, sizin için kapattığım fincanı niyetinize. Şöyle. Sevgili yaylar, falınız koşuşturmalı, telaşlı, oradan oraya yaptığınız işlerinizle şu an görünüyorsunuz. Bir karışık, bir telaşlı işiniz var sevgili yaylar. Bununla uğraşıyorsunuz. Haşır neşirsiniz. Olmayan işinizin üzerinde hırs yapmışsınız ve ille de olacak diye bununla ilgili koşuşturmanız. Ama şöyle bir şey var. Koşuşturuyorsunuz ama bu işiniz yine olmayacak sevgili yaylar. Üzülerek söylüyorum. Bu yüzden hiç bunu fazla üzerine gitmeyin. Defalarca kez olmamış bu zaten. Siz hala ısrar edip ille de olsun diyorsunuz. Etrafınıza gelen, önünüze gelen güzel fırsatları değerlendirmeyi ihmal ediyorsunuz. Çünkü bu olmayan işinizle haşır neşir olmuşsunuz. Bu artık ne işiyse sizin için çok önemli. <clears throat> Yani bir ısrarcı haliniz yer almış burada. Telaşlı, ısrarcı, ille de olacak dediğiniz bir hırs bürümüş sizi sevgili yaylar. Siz bir işi yaparken aslında bir kere değil, iki kere değil, üç kere düşünüyorsunuz. Yani kafanızda çok iyi analiz ederek, kafanızda çok iyi sonuçlandırarak yani yaşıyorsunuz resmen. Bir şey olmadan önce onu kafanızda öncelikle yaşıyorsunuz. Sonuna kadar, yani baştan sonuna kadar düşünüyorsunuz ve öyle harekete geçiyorsunuz. Yani sezgileriniz de çok güzel sizin. Hisleriniz güzel. Hissettikleriniz gerçek oluyor bazen. Bu yüzden de sizin hata yapma lüksünüz çok az. Hatasızsınız, neredeyse hatasızsınız siz. Bu yüzden de şu anki bulunduğunuz o işiniz tekrardan harekete geçiyorsunuz. Olmuyor yine aynı şekilde. Bunun üzerine fazla durmayın sevgili yaylar. Bu hayırsız zaten sizin için bu uğraştığınız iş. Bunu söylemek istiyorum üzülerek. Yani bir mücadele var sizde. <clears throat> Sizin yeni bir iş anlaşması, kendinize bulunduğunuz işiniz, eğer kendi işinizse sevgili yaylar, siz bir ortak, yani farklı bir ortak kendinize alacaksınız. Bulunduğunuz kişiyle yolunuzu ayırıp farklı bir ortak seçeceksiniz. Çünkü o insanla sizin bir zıtlaşmanız olacak veya olmuş. Onunla yolunda gitmeyen bir şey var. Siz bunu fark etmişsiniz ve onunla bir an önce yolumuzu ayırmamız lazım demişsiniz. Yani kendi kendinize bunu söylemişsiniz. Bir şeyini yakalamışsınız siz o kişinin. Yeni bir ortaklık, yeni bir kişi, etrafınıza yeni insanlar belirecek, yeni dostluklar kazanacaksınız. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Dostlarınız sizin 5-10 parmağa geçmeyecek derecede güzel dostluklarınız var. Fakat yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar da kazanacaksınız tekrardan. Bunlar sizin için hayırlı kişiler olacak. Kötüleri eleyeceksiniz, hayatınızdan çıkartacaksınız sevgili yaylar. Güzel arkadaşlıklar kurulacak. Bir hastalık durumu yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili biraz uğraşacaksınız. Çok önemli bir şey olmayacağını düşünüyorum. Ama bir hastalıkla ilgili bir durumunuz olacak. Siz buna vakit ayıracaksınız. Biraz işleriniz ihmal edilecek. Kendi işleriniz. Bekar olan sevgili yaylar. Siz aşık olmak istiyorsunuz. Arkadaşlık olsun diye kimseyle konuşmuyorsunuz. Yani yalnız kalmayı tercih ediyorsunuz. Yani aşık olayım da aşk olsun. Gerçek aşkı yakalamak istiyorsunuz. Bu yüzden de siz yalnız kalmaktan hiç rahatsız değilsiniz. Çünkü doğru insanı bekliyorsunuz ve bulana kadar diyorsunuz. Ama sevgilisi olan, flörtü olan yaylar içinde veya evli olanlar içinde siz de bir macera, belki hayatınızda bir gizli aşk, bir macera, bunlarla ilgili bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Öyle gördüm ben. Dikkatli olun diyorum çünkü bu size hayır getirmeyecek. Onun bir dedikodusu çıkacak ve bu sizin kulağınıza gelecek. Aman diyelim, dikkatli olun. Sevgili evli olan yaylar için söylüyorum. Siz bir maceraya gayet müsaitsiniz ve açıksınız. Görüşünüz çok açık görünüyor. Dikkatli olun. Bu sizi üzer. Evet, tabağınıza da bakalım.
Sevgili yaylar, sizin iki kişiyle gideceğiniz bir işiniz olacak. Bir yere gidip geleceksiniz. İki kişiyle. Fakat o kişiyle sizin bir düşünce ayrılığı, bir kafanızda bir konuştuğunuz bir konu var. İkinizin de ortak olarak konuştuğu aslında bir konu bu. Beraber yola çıkacaksınız fakat düşünce ayrılığı yaşayacaksınız. İkinizin düşünceleri çok zıt olacak. Zıtlaşacaksınız. Aranızda ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Güzel bir haberiniz var. Güzel bir haber alacaksınız sevgili yaylar. Okuyan öğrenci yaylar için. Sizin için de belki bir sıkıntılı, veremediğiniz dersleriniz, veremediğiniz veya sınıf tekrarı yapılma durumları olan yaylar için söylüyorum. Sizin için müjdeli bir şey yok ama sadece biraz sıkıntılı geçecek sizin için de bu ay. Veya çok yoğun mu ders çalışacaksınız artık? Sizde bir yoğunluk gördüm, bir sıkıntılı durum gördüm. Kafaya takıyorsunuz. Biri sizin aklınızı karıştırmak istiyor sevgili yaylar. Tepenizde birisi durmuş böyle beyninizin etini yercesine konuşuyor konuşuyor başınızda. Sizin düşüncelerinizi, yapmak istediklerinizi, kafanızı karıştırıyor sürekli. Bu kişi kimse, buna dikkat edin ve uzak durun. Yani yapmak istediklerinize karşı tam tersini söylüyor bu. Evet sevgili yaylar, siz Mart ayını güzel geçireceksiniz. Akıllıca adımlar atıyorsunuz, düşünerek adımlar atıyorsunuz ama falın başında söylemiştim, ısrarcı ve olmayan o ısrarcı işinizi kafanızda o kadar çok büyütmüşsünüz ki kendi enerjinizi ve yapmak istediklerinizi, yani daha doğrusu gerçekten hayırlı olan işlerinize uğraşacağınıza bu işe yoğunluğunuzu daha çok verdiğiniz için siz bu ay veya yarın veya öbür gün veya önümüzdeki ay kayıplar yaşayabilirsiniz. Sevgili yaylar, dikkatli olun. Hayırlı olan işlerinizle haşır neşir olun diyorum ben. Çünkü şu anki uğraştığınız iş hayırsız. Size hayır getirmeyecek bu. Tabakta da çıktı aynı şekilde. Fincanda da vardı. Burada da aynısı çıktı. Hayırsız bu. Sizin uğraştığınız her neyse hayırsız olacak bu işiniz.
Siz bir karar vereceksiniz sevgili yaylar. Hayatınızda olmasını istediğiniz insanlar, daha doğrusu çevrenizdeki dostlarınızı diyeyim, arkadaşlıklarınızı veya haneden. Siz birkaç kişiyle zıt düşeceksiniz. Yani aranız açılacak. Size fikirler vermek isteyecekler. Fakat siz onların fikirlerini hiçbir şekilde dinlemeyip tam tersi onlara kırıcı ve onları aşırı derecede kıracaksınız ve üzeceksiniz. Kendinizden uzaklaştıracaksınız. Yeni kazanacağınız dostluklarla daha çok kendi düşüncelerinizi, yapmak istediklerinizi onlarla oturup konuşacaksınız. Aslında bir nevi sizin için hayırlı bir durum olacak bu. Siz farklı fikirler, sürekli yeni yeni fikirler üretip bir şeyleri harekete geçiren birisiniz. Yolunda gitmeyen her ne varsa hayatınızdan zaten zamanla siz de çıkaracaksınız. Yolunda giden işlerinizle ilgileneceksiniz. Siz bir araba almak istiyorsunuz sevgili yaylar. Bir araba anahtarı gördüm ben. Bir araba durumu olabilir. Araba alacaksınız siz. Bu sizin için gayet hayırlı olacak. Nazara geliyorsunuz sevgili yaylar. Nazar, göz çıktı. Nazara da geliyorsunuz. Başarılısınız siz yaylar. Başarı sizin için var gibi. Siz başarıları hep elde etmişsiniz bugüne kadar. Güzel işlere adım atmışsınız. Ama sizin etrafınızdaki dostlarınız da çok güzel ama birkaç kişi içinde kötü olanlar var. Bunları uzaklaştıracaksınız ki zaten bunları anlayacaksınız. Kendiniz anlayarak kendinizden uzaklaştıracaksınız. Yeni dostluklar da zaten size çok iyi fikirler, hayata bakış açınız, bunlar artı puan sizin için kazandıracak. Ama dikkatli olun, birkaç kişiyle böyle ters düşme durumlarınız olacak. Fazla fevri olmayın, dinleyin ama yapmayın. Önerileri yapmayın. Kendi bildiğinizi yapın derim ben. Çünkü sizin düşünceleriniz hep dışarıdaki gelen kişilerin fikirlerinden daha güzel. Sizin düşünceleriniz çok güzel. Burada yapmak istedikleriniz hep başarılar var. Yani hep kendi bildiğinizle yapmışsınız her şeyinizi. Hep başarı elde etmişsiniz. Evet sevgili yaylar, sizin için fincan falı yorumum bu kadardı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Allah'a emanet olun diyorum.